Esselamu Aleyküm. Evet sevgili dostlar, bu videomuzda inşallah ahir zamanda herkesin beklediği, Peygamber Efendimizin de hadis-i şeriflerinde müjdelediği Mehdi Aleyhisselam'ı anlatmaya çalışacağız. Buyurun başlayalım. Kendisi Peygamber Efendimizin soyundan, büyük ihtimalle Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın soyundan olacaktır. İsmi Muhammed, babasının ismi Abdullah. Aynı Peygamber Efendimiz gibi. Çünkü hadis-i şeriflerinde Allahu Teala kıyamet kopmadan önce ehli beytimden birini yaratır ki ismi benim ismim gibi, babasının ismi benim babamın ismi gibi olur. Ondan önce dünya zulümle doluyken onun zamanında adaletle dolar buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. Mehdi benim neslimden. Alnı başının ön kısmı açıktır. Burnu ince ve uzun olup ortası hafif çıkıntılıdır. O zulüm ve haksızlık ile doldurulmuş olan yeryüzünü adaletle dolduracaktır ve yedi sene hükümranlık sürecektir buyurmuşlardır. Bedeni ile alakalı bazı özellikleri. Rengi çok esmerdir, ince yapılı ve zayıftır. Ne uzun ne kısa, orta boyludur. Alnı açık, yani başının ön tarafında tüy bulunmayacaktır. Kaşları yay gibi ince ve uzundur. Gözleri doğuştan sürmeli, geniş ve siyah kısmı büyüktür. Ön dişleri parlak ve araları açık olacaktır. İki kaşı arası ile kulak ve sakal arası parlaktır. Sağ yanında siyah bir ben bulunacaktır. Mübarek gözü karanlıkları delen yıldız gibi parlaktır. Sakalı sıktır. Omuzunda Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mührü olacaktır. Uyluklarının arası birbirinden ayrık ve uzaktır. Konuşması zor olacaktır. Konuşurken tutulduğu zaman sağ elini sol dizine vuracaktır ve o anda açılacaktır. Ahlakından bazıları. İsmi Peygamber Efendimizin ismi, şekli Peygamber Efendimizin şekli, ahlakı Peygamber Efendimizin ahlakı, künyesi Ebu Abdullah, çok cömert ve adaletlidir. Adaleti bütün insanları kaplayacaktır. Gökteki melekler de, havadaki kuşlar da, yerdeki insanlar da kendisinden razı olacaktır. Mehdi Aleyhisselam kendisine biat esnasında bile uyuyanı uyandırmayacak ve hiç kan akıtmayacak derecede sakin olacaktır. Kuşun kanadı kuşa itaatkar olduğu gibi Hazreti Mehdi de Allah'a karşı huşu sahibidir. Salih ameller hususunda çok gayretli ve fakirlere karşı çok merhametli olacaktır. Mehdi Aleyhisselam'ın bazı fazilet ve kerametleri. Mehdi Aleyhisselam cennet ehlinin efendilerindendir. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdülmuttalip oğulları olan bizler, ben, Hamza, Ali, Cafer, Hasan, Hüseyin ve Mehdi cennet ehlinin efendileriyiz buyurmuşlardır.
Mehdi aleyhisselam bu ümmet için bir eman yani bir güvencedir. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başında ben, sonunda Meryem oğlu İsa, ortasında Mehdi bulunan bir ümmet asla helak olmayacaktır buyurmuşlardır. Mehdi aleyhisselamın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ortada buyurmasından sebep ise İsa aleyhisselamdan kısa bir zaman önce geleceğindendir. Düşmanlarını yerin dibine batıracaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Süfyani yönetiminde olan Şam ehlinden bir ordu Mehdi'nin üzerine salınacak fakat onlar Mekke ile Medine arasında yerin dibine batırılacaktır da kıyamet gününe kadar üsttekiler aşağıdakilere, aşağıdakiler de yukarıdakilere ulaşamayacaktır. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Hazreti Mehdi, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh tarafından olan amcasının oğlu on iki bin atlı ile kendisine kavuşup "Ey amcaoğlu, bu orduya ben daha layıkım. Ben Hüseyin'in oğluyum, Mehdi benim" deyince Hazreti Mehdi "Hayır, Mehdi benim" der. O zaman amcasının oğlu "Peki bir kerametin var mı ki sana biat edeyim" deyince Mehdi aleyhisselam o anda bir kuşa başıyla işaret eder. O da hemen onun elleri üzerine düşüverir. Sonra bir odun parçasını toprağa diker dikmez o anda yeşerir ve yaprak verir. Bunu gören amcasının oğlu "Bu vazife sana daha layıktır" deyip biat eder. Huzeyfe İbn-i Yaman radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hazreti Mehdi Şam'a doğru yola çıktığında ordusunun önünde Cibril aleyhisselam bulunacaktır. Göktekiler de, yerdekiler de, kuşlar da, denizdeki balıklar da onunla ferahlayacaklardır. Ashab-ı Kehf Mehdi aleyhisselamın yardımcıları olacaktır. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Ashab-ı Kehf Mehdi'nin yardımcıları olacaklardır. Rivayete göre Hazreti Mehdi aleyhisselam onlara selam verdiğinde Allahu Teala ona yardım etmeleri için onları tekrar diriltecek, sonra onlar tekrar uykularına dönecekler ve bir daha kıyamete gününe kadar kalkamayacaklardır. Cebrail aleyhisselam üç yüz bin melekle ona yardıma gelecektir. Allahu Teala "Ey Cebrail, kullarımın yardımına yetiş" diye nida edince Allahu Teala müminlere yardımını, kafirlere de azabını indirecektir. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağı dönemin bazı özellikleri. Yeryüzü zulüm ve haksızlıkla dolu olacaktır. Arılar arı beyine sığındığı gibi insanlar da Mehdi Aleyhisselam'a sığınacaktır. Kargaşa ve depremler çok olacaktır. Çıkışından önceki Ramazan'da gökler ve yerler yaratılalı beri hiç olmamış bir hadise zuhur ederek Ramazan'ın ilk gecesi ay tutulacak, Ramazan'ın ortasında da güneş tutulacaktır.
Doğu tarafında iki dişli bir boynuz doğacaktır. Doğu tarafının dolunay gecesinde ay gibi parlayan kuyruklu bir yıldız doğacaktır. Yine doğu tarafında bir rivayet üç gece, diğer bir rivayette ise yedi gece büyük bir ateş zuhur edecektir. Gökte çok uzun müddet bir karanlık olacaktır. Sonra gökte büyük bir kırmızılık zuhur edip ufukta yayılacaktır. Bir münadi Mehdi'nin adı ile nida edecek, doğuda ve batıda bulunan herkes bu nidayı işitecektir. O derece ki uyuyan herkes uyanacak, ayakta olan herkes oturacak, oturan herkes de iki ayağı üzerine dikilecektir. Fakat bu Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından sonra duyulacak olan nidadan başka bir nidadır. Şevval ayında kabileler arası çete savaşı, Zilkade ayında da şiddetli bir sıcak olacaktır. Gökten bir münadi, Hak Muhammed'in ehli beytindendir diye nida edecektir. Yerden de bir münadi ise Hak İsa hanedanındandır ve Abbas ailesindendir diye nida edecektir ki birincisi meleğin sesi, ikincisi ise şeytanın sesi olacaktır. Mehdi Aleyhisselam'dan önce Afrika'da bir emir on iki sene hüküm sürecek. Sonra esmer bir adam yönetimi ele alıp Afrika'yı adaletle dolduracaktır. Daha sonra da Mehdi'ye kavuşup ona itaat edecektir. Mehdi Aleyhisselam'dan önce siyah sancaklılar Kufe'ye inecekler. Mehdi Aleyhisselam Mekke'de zuhur edince ona kavuşacaklardır. Mehdi Aleyhisselam'dan önce her yüz kişiden doksan dokuz kişinin öldürüleceği büyük bir savaş çıkacaktır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fırat'ın suyu açılıp onun altından altın bir dağ çıkmadıkça kıyamet kopmayacaktır. İnsanlar o altını paylaşmak için savaşacak ve her yüz kişiden doksan dokuz kişi öldürülecektir. Ama onlardan her biri belki kurtulacak olan o tek kişi ben olurum diyecek ve bu ümit ile kimse geri kalmayacaktır. Hazreti Mehdi yönetimi ele almayı istemediği halde Muharrem ayında kendisini biat edilecek. Hatta o zamanın büyükleri tarafından ölümle tehdit edilerek zorla başa getirilecektir. Nitekim İbn Mesud radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Hazreti Mehdi çıkmadan önce ticaret yolları kapanacak ve fitneler çoğalacaktır. Farklı memleketlerden yedi alim birbirleriyle anlaşmaları söz konusu olmaksızın Mehdi arayışına çıkacaklar ve onlardan her birine Ashab-ı Bedir sayısınca üç yüz on üç kişi biat edecektir. Sonra onlar Mekke'de karşılaşacaklar ve birbirlerine Mekke giriş nedenlerini soracaklar. Hepsi de biz o adamı aramaya geldik ki fitneler onun elinde yetişecektir ve Roma'nın fethi ona nasip olacaktır. Biz onu kendi adıyla, babasının ve annesinin isimleriyle tanımaktayız. Ordusu da Mekke'dedir diyeceklerdir.
İşte bu yedi alim onu ararken Mekke'de bulacaklar. Kendisine sen falan oğlu falansın diyecekler. O ise hayır ben ensardan biriyim diyerek onların elinden kurtulacak. Sonra onlar bu gördükleri kişiyi tanıyan bilen kimselere anlattıklarında o sizin aradığınız kişidir, şimdi Medine'ye gitti diyecek ve onun peşine düşecekler. Onlar Medine'ye vardıklarında o tekrar Medine'ye dönmüş olacak. Onlar geri döndüklerinde onu Mekke'de bulacaklar ve sen falan oğlu falansın, annen falan kızı falan, sen de şu alametler var. Bizden bir kere kaçtın ama şimdi elini uzat da sana biat edelim. Eğer elini uzatmazsan günahımız senin üzerine olsun, kanlarımız senin boynunda kalsın. İşte Süfyani'nin ordusu bizim peşimize düştü diyecekler. Nefs-i Zekiye öldürülecektir. İmam-ı Mücahit radıyallahu anh bir sahabeden naklen şöyle anlatmıştır. Nefs-i Zekiye lakabında Ehl-i Beyt'ten mübarek bir zat şehit edildiği zaman göktekiler ve yerdekiler gazaba gelir. O zaman insanlar Mehdi aleyhisselama gelerek düğün gecesi gelin kocasına hazırlandığı gibi onun Mehdiliğini ilan etmeye hazırlarlar. Ammar bin Yasir radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Nefs-i Zekiye ve kardeşi Mekke'de kandırılarak katledildiği zaman gökten bir münadi emiriniz falancadır diye nida eder ki işte o yeryüzünü hak ve adaletle dolduracak olan Mehdi aleyhisselamdır. Mehdi aleyhisselam kendisinin Mehdi olacağını önceden bilmeyecektir. Nitekim Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz Mehdi bizdendir, Ehli Beyt'ten. Allahu Teala onu bir gecede ıslah edecek. Yani o makama ehliyetli hale getirilecektir buyurmuştur. Tabutu Sekine'ye çıkaracaktır. Çünkü Mehdi aleyhisselam Tabutu Sekine'yi yani İsrail oğullarına harpte sekinet kazandıran ve içerisinde Tevrat levhaları, Musa aleyhisselamın asası ve Harun aleyhisselamın sarığı gibi mukaddes emanetler bulunan tabutu Antakya denen bir yerdeki mağaradan çıkartacaktır. Doğu tarafından özellikle Maveraünnehir'den ve Horasan'dan gelen siyah sancaklıların onun için mülk ve saltanatını hazırlayacaklardır. Allah-u Teala dinini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle başlattığı gibi Hazreti Mehdi aleyhisselamla bitirecektir. Sancağını doğu tarafından gelen Temim kabilesine mensup Şuayb İbni Salih adında hafif sakallı sarı renkli bir genç tutacaktır. Rum yani Avrupa kalelerini ve Roma kalelerini tahlil ve tekbirlerle fethedecektir. Beytullah'ın yani Kabe'nin hazinelerini taksim edecektir. Rivayete göre Ömer İbni Hattab radıyallahu anh Kabe'nin içine girdiğinde vallahi bilmiyorum, Kabe'nin altında bulunan hazineleri, silahları ve malları çıkarayım mı bırakayım mı deyince Hazreti Ali radıyallahu anh ona ya emir el müminin bırak, sen o işin sahibi değilsin. Onun sahibi bizden bir delikanlıdır ki ahir zamanda onu Allah yolunda dağıtacaktır buyurmuştur.
Sancağının üzerinde El Beytu Lillah yani biat Allah'a aittir diye yazılı olacaktır. İsa aleyhisselama namaz kıldıracaktır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Araplar o gün azdır ve büyük çoğunluğu Beytül Makdis yani Kudüs'te bulunacaktır. İmamları da salih bir adam olacaktır. Sonra imamları Mescid-i Aksa'da önüne geçip onlara sabah namazını kıldıracağı sırada sabahleyin onların üzerine Dimeşk'in yani Şam'ın doğusundaki beyaz minarenin yanına hafif sarı renkli iki parça elbise içinde ellerini iki meleğin kanatları üzerine koymuş olarak Meryem oğlu İsa inecektir. Bunun üzerine İsa aleyhisselamın öne geçip cemaate namaz kıldırması için imam geri geri yürümeye başlayacak, fakat İsa aleyhisselam elini onun omuzlarına koyarak öne geç de namaz kıldır, çünkü kamet senin için getirildi diyecektir. Böylece imamları yani Mehdi aleyhisselam onlara namaz kıldıracaktır. Sünnetleri ihya edip bid'atleri kaldıracaktır. Bunun üzerine Medine alimi kendisine itiraz edecektir. Nitekim İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu şöyle buyurmuşlardır. Rivayete göre vaat edilen Mehdi saltanatı zamanında dini yüceltmek ve sünneti ihya etmek isteyince o gün bidat ile amel etmeyi alışkanlık haline getiren ve bidatleri güzel sayarak dine katan Medine'nin alimi hayretlere düşerek bu adam bizim dinimizi ortadan kaldırmak ve yolumuzu izale etmek istiyor diyecek. Mehdi de onun güzel saydığı yolun kötü olduğunu görerek öldürülmesini emredecektir. Fıkıh alimleri kendisinin düşmanı olacaktır. Nitekim Muhyiddin İbni Arabi Kuddise Sırruhu El Futuhatul Mekkiye isimli eserinin üç yüz altmış altıncı babında şöyle söylemiştir. Şüphesiz Allahu Teala'nın öyle bir halifesi vardır ki yeryüzü zulümle dolduğu bir anda çıkacak ve onu adaletle dolduracaktır. Peygamber Efendimizin izini sürecek, hiç yanılmayacaktır. Onun bir meleği olacak, görmediği taraftan onu doğruya yönlendirecektir. Darda kalanların yükünü alacak, zayıfları güçlendirecek, misafir ağırlayacak ve hakkın hizmetçilerine yardımcı olacaktır. Allah-u Teala onu bir gecede Mehdi olmaya elverişli hale getirecektir. O zulmü ve ehlini helak edecektir, dini ayağa kaldıracaktır buyurmuştur. Allahu Teala'yı iyi bilen arif zatlar, Allahu Teala'nın tanıtması ile ve keşfi ile ona biat edeceklerdir. Onun Allah'a bağlı bir takım adamları ve vezirleri olacaktır ki onun davetini neşredecekler, ona yardım edecekler ve yönetimin ağır yüklerini taşıyacaklardır. Onun döneminde bütün kainatta güven ve selamet yaygınlaşacaktır. Nitekim rivayete göre onun zamanında kurtla kuzu aynı yerde bulunacak, çocuklar yılanlarla ve akreplerle oynayabilecektir ki bunlar çocuklara hiçbir zarar vermeyeceklerdir. İnsan bir ölçek tohum ekse yedi yüz ölçek çıkacaktır. Faiz, zina ve içki kaybolacak, ömürler uzayacak, emanet ödenecek, şerliler helak olacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytine buğz eden hiçbir kimse kalmayacaktır.
Evet sevgili dostlar, gelelim Mehdi Aleyhisselam'ın çıkıp çıkmadığına veya ne zaman çıkacağına. Buna gerek ilmi gerekse manevi değerlerinin yüksekliğiyle kimsenin cevap veremediği İmam-ı Rabbani Hazretlerinden cevap vermiş olalım. Kendisinin Mektubat adlı eşsiz eserinin ikinci cildinin yüz on ikinci sayfasında şöyle buyurmuşlardır. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru hicri takvim hesabıyla yüz senenin başlangıcında olacaktır. Şu an ise takvim bin yirmi sekizi gösterdiği için yüz yılın başını yirmi sekiz sene geçmiştir buyurmuşlardır. İşte İmam Rabbani Hazretlerinin bu sözü şunu açıkça ortaya koymuştur ki, bir yüzyılın başından ilk çeyrek geçtikten sonra artık o yüzyılda Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesi beklenemez. Şu anda da on beşinci yüzyılın başından kırk sene geçmiştir. Burada sizlere şu hususu belirtmek isterim. Eğer İmam Rabbani Hazretleri Hicri ayın ilk çeyreğinde zuhur edecek derken Mehdi Aleyhisselam'ın doğumunu kast ediyorsa o zaman Allahu Alem Mehdi Aleyhisselam'ın doğmuş olma ihtimali vardır ve bu zamanlarda da kırk yaşında olması gerekiyor. Yani görevinin başına geldi gelecek demektir. Yok, İmam Rabbani Hazretleri Hicri ayın ilk çeyreğinde zuhur edecek derken doğumunu değil de göreve gelmesini kast ediyorsa o zaman bu yüzyılda gelmeyecek demektir. Çünkü ilk çeyreği geçeli on beş sene oldu. Tabii ki en doğrusunu Allah-u Teala Hazretleri bilir diyelim. Bu konuyu da burada kapatmış olalım. Evet sevgili dostlar, bu gibi güzel bilgilerin paylaşılmasını, yayılmasını istiyorsak kanalıma abone olup beğeni de atarsanız bu işte bize destek olmuş olursunuz. Rabbim hepinizden razı olsun. Bir başka güzel videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.